Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Yusuf. Arkadaşlar bugün ilk videomu çekiyorum. Arkadaşlar başta çekeceğim video Monster Legends. Arkadaşlar size o, o oynadığım oyunlardan bahsedeyim biraz. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorum. Sonra Clash Royale oynuyorum, o kadar. Ben çok oyun seven birisi değilim. Sevsem oynarım. Aa, arkadaşlar Monster Legends çok güzel bir oyun. Yapımcıların ellerine sağlık. Tamam, elmas çıktı, güzel. Arkadaşlar oyun oyunda savaşıyorsunuz. Sonra nasıl desem em, Oo arkadaşlar altmış sekiz bin yemek çıktı. Sonra karakter geliştiriyorsunuz. Arkadaşlar oyunda şaka değil. Arkadaşlar oyunda yedi yüz karakter var. Ama nasıl desem size arkadaşlar. Yani çok değişik bir şey. Arkadaşlar benim köyüm şu an böyle. Bu kadar küçük. Ama çok güzel bir hesaplarımız vardı. Hesaplarımız vardı. Bir tane kuzenim içeride oturuyor. Onunla oynuyoruz. Çok güzel hesaplarımız vardı. Hepsi gitti. Neyse arkadaşlar bana abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar lütfen birinci video uğruna bir kaç like gelsin? on like. Lütfen gelsin. Neyse. Yapışalım biraz. Tamam, bir şey olmaz. Arkadaşlar bakalım bunu alır mıyım? Yok arkadaşlar içinden geçerim. Söylediğim. Tamam, hop. Bastım ben ona. Tak. Gök tanrısı. Pandaken gücü. Hangisini yapayım? Kaktüs, kaktüs. Tamam. Şöyle pati güzel. Çok güzel. Şu an çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Aa, arkadaşlar dediğim gibi yine birinci video uğruna on like gelsin. Aa, arkadaşlar kuzenimin de hesabı var. İsmi ismi Türk Power.
Bugün onlar video çektik zaten. Sonra güzeldi. Yani nasıl desem, güzel videolar çektik. Neyse. Daha diyecek bir şey var. Hmm. Dur şimdi ne yapacaktım ben? Ee, ben ne yapacaktım? Heh. Olmuyor. Ben de olmuyorsun değil mi? Yok. Sonra oluyor. Bildirim geldi. Tamam. Arkadaşlar birinci videom kısa oldu. İnşallah beğenip abone olup yorum da atarsınız. Arkadaşlar dediğim gibi bir kez daha tekrarlayacağım. Son arkadaşlar lütfen birinci video uğruna kaç like demiştim az önce ben, lütfen on like gelsin lütfen. Görüşürüz. Bay bay.